Selamünaleyküm kıymetli öğrencilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sınavlarınız başladı. Bazılarınınki yeni başlayacak. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Evet, bugün ne yapıyoruz? Ee, on birinci sınıf Mesleki Arapça dersi ikinci dönem ikinci yazılı örnek sorularını çözeceğiz inşallah birlikte. Evet, bu soruları çözerken anlamadığınız, takıldığınız yerler olursa yorumlar bölümüne yazıp oradan sorabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca okumaya, yorumları okumaya ve cevaplamaya çalışıyorum. Bunun dışında görüş, öneri, eleştiri olursa onları da yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Evet, hemen soruları çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, üstte karışık olarak verilen kelimelerden Arapça olarak anlamlı bir cümle yazınız. Ne demişiz? El Arabı, Arap, el veteniyetü, e, putçuluk, e, fi, no, d, da, inteşarat yayıldı, ert, yer. Evet, buradan e, bir kurallı cümle yapacağız. E, nasıldı? Önce Arapçada fiil veya fail onlar geliyordu. E, bakalım e, şahıs zamiri yoksa e, büyük ihtimalle fiil başa gelecek. İnteşarat. Evet, inteşarat yayıldı. E, bunu bir numaraya getiriyoruz. Ne yayıldı? E, fail, fiil, fail, e, bir de mef'ul. Yani o e, eylemden etkilenen şey. E, ama şu anda faili bulacağız. Ne yayılan ne? İnteşarat yayıldı. Ne yayıldı? El veteniyetü, putçuluk. Evet, bu da iki numaraya geldi. Ee, peki ne yayıl, nerede yayıldı? E, bu da fi, d, da, üç, fi, art, art, yer, el Arap, Arap. Arap yerinde, yani burada Arap yerinde derken e, Arap topraklarında veya da Arap bölgesinde yani diyebiliriz anlam olarak. Ee, sınavda öğretmenleriniz bu şekilde karışık da sorabilir. Kelimeleri karıştırıp da veya da e, bu cümlenin anlamı ne şeklinde de e, belki sorabilirler. Siz bu kelimeleri ve cümleleri bilmeye çalışın. E, ben bu şekilde tavsiye edeyim. Evet, yoğun istek üzerine bu çözdüğüm soruları e, yazmam istendi. E, ben de yazmaya başladım. Evet, bakın. E, inteşerat yayıldı. El veteniyetü putçuluk. E, fi deda erdil Arap. Arap topraklarında ya da Arap bölgesinde yayılmaya başlandı. Evet.
Üstteki cümlede altı çizili kelimenin Türkçe karşılığını yazınız. Ola ki öğretmenleriniz cümlenin bütününü sorarsa ve o bütünden parçalar sorarsa biz hepsini de anlamını söyleyelim. Garrarat, karar verdi veya da karar aldı. Kureyş'ün, Kureyş, Kureyş kabilesi karar verdi ve karar aldı. Mükataate, mukataa boykot. Boykot etmeye, boykota karar verdi. Bu konuda karar aldı. E, Beni Haşim. Evet, e, Haşim oğullarına ve Benil Muttalip, Muttalip oğullarına boykot etmeye karar verdi. Kim? Kureyş. E, burada mukatayı sorduğu için, altı çiziliyi sorduğu için ne diyoruz? Boykot diyoruz. Ama cümlenin tamamını sormuş olsaydı, işte Kureyş kabilesi e, Haşim ve e, Muttalip oğullarına boykota, boykot etmeye karar verdi diyebilirdiniz. Üçüncü sorumuz, şurutun, şurut şartlar demek. Şartın, şurutun şartlar. Er-ravi, ravi rivayet eden. Evet, rivayet eden kişi. Evet, rivayet eden kişideki e, şartlar. E, kısacası böyle veya da ravideki şartlar veya da ravide bulunması gereken şartlar şeklinde yazabilirsiniz. Evet, ravide aranan şartlar. E, ravide olması gereken şartlar da yazabilirsiniz. Veya ravinin şartları e, birebir kelime anlamıyla da yazabilirsiniz. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzdan. İfadesinin Türkçe karşılığını yazınız. Neymiş ifade? E, medhal, giriş, ile dirasetin, e, dirasetin işte dersler de diyebiliriz. E, zaman zaman içinde bulunduğu anlama göre işte inceleme, araştırma, çalışma e, gibi anlamlara da geliyor. Evet, el hadith, hadis e, derslerine giriş şeklinde yazabiliriz. Beşinci sorumuz kelime anlamı sorusu. Aşağıdaki Arapça kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız. El hakika, hakikat, gerçek. El gavaid, kaideler, kurallar. Şöyle isterseniz önce bir yazalım, yazdıralım.
Evet, ne dedik? El hakika, hakikat, gerçek, el gavaid, kurallar, kaideler, el makbul, kabul edilen veya da uygun görülen anlamlarına geliyor. El merviyyat, rivayet edilenler veya da anlatılanlar. El cerhu, cerh etmek yani yaralamak. Hani Türkçe'de kullanılan cerrah da var. O da aynı yerden geliyor, kökten geliyor. E, buradaki biraz hadis ıstılahıyla alakalı bir kelime. E, ravilerde ki olumsuz şeyleri söyleyip işte ona yaralama, daha sonra e, tadil, cerh ve tadil konusu. Onu uzatmayalım. El cerh, yaralama diyelim. Evet, devam ediyoruz altıncı sorumuzdan. İfadesinin Türkçe karşılığını soruyor. İfadeye bakalım. Siratün, siret ya da e, hayat. Ennebiyi, e, Nebinin, peygamberin hayatı, sireti sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Nebi e, sallallahu aleyhi ve sellemin e, hayatı. Nasıl bir hayat? Gable, önce, el hicrati. Hicretten önce Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı. Şöyle yazdıralım. Evet, hicret öncesi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı. Yedinci sorumuz. Üste Arapça olarak verilen cümlenin Türkçe karşılığını yazınız. Fekâne idi. Kâne idi. Es-sahabetü sahabe. El kiram onun sıfatı sahabe-i kiram idi. Neymiş? Yüvethiku. Yüvethiku güveniyordu. Evet, yüvethiku güveniyor. Kâne ile beraber ne oldu? Güveniyordu. Ba'zuhum, ba'zun bazı, hüm onların, onların bazısı, ba'dan bazısına. Yani onların bazısı bazısına demek yerine şöyle diyebiliriz. Birbirlerine güveniyordu sahabe-i kiram. Yani aralarında bir e, güven bağı vardı. Evet, sahabe-i kiram e, birbirine güveniyordu veya birbirlerine e, güveniyorlardı şeklinde cevap verebiliriz. Sekizinci sorumuz. Üstteki cümlede altı çizili ifadenin Türkçe karşılığını yazınız. Fi mevsimil haccı. Fi biliyorsunuz D'da mevsim, mevsim, dönem. El hac, hac.
E, hac ibadet olan hac. Evet. Hac mevsiminde ettali. Ettali bir sonraki, sonraki hac mevsiminde gadime geldi. İthne iki aşara on. Evet, ithne aşara on iki racülen adam. Evet, bir sonraki hac mevsiminde on iki adam geldi. Ama burada neyi soruyor? Cümlenin tamamı bu şekilde. Ama burada soruda neyi soruyor? Fi mevsimil haccı. Evet, hac mevsiminde. Buraya alta yazıyoruz. Evet, ben de cümlenin tamamını yazmışım. Ee, fi mevsimil hac. Hac mevsiminde diyeceğiz. Şurası. Hac mevsiminde. Eğer cümlenin tamamı sorulursa e, sonraki hac mevsiminde e, on iki adam geldi şeklinde cevap yazabiliriz. Evet, e, sırada ne var? sekizinci sorumuzu çözdük. Şimdi de dokuzuncu sorumuz var sırada. Bir saniye. Heh. Tamam. Neymiş sorumuz? Et-davetü sırriye. Et-davetü Türkçe'de kullanıyoruz. Davet. Es-sırriye e, gizli, sır. Sırdan aklınıza getirebilirsiniz. E, gizli davet. E, bunun işte es, e, et-davetül cehriye, yani açıktan davet de var. İşte Peygamber Efendimizin e, peygamberliğin ilk yıllarındaki e, davet şekline e, et-davetü sırriye, yani gizli davet e, diyoruz. Daha sonraki e, açıktan e, davet et emri geldikten sonraki döneme de et-davetül cehriye şeklinde ifade ediliyor. Evet, burada ne yazıyoruz? Anlam olarak e, gizli davet. Bu şekilde. onuncu ve sonuncu sorumuza geldik. Aşağıdaki Arapça kelimelerin Türkçe karşılıklarını yazınız. Müzhiratün, çiçeklenmiş ya da çiçek açmış anlamlarına geliyor. Kebir, zehratün zaten Arapçada şey, çiçek demek. Müzhiratün de çiçeklenmiş, çiçek açmış. Evet, kebirun büyük, hisan at, eşşems güneş, el alem bayrak. Bunları da yazdıralım.
Evet, bu şekilde sorularımızı çözdük, bitirdik. Evet, bir e, videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda, başka derste e, görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sınavlarınızda da başarılar diliyorum.